Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar YouTube'da Ezreal Dreamer izleyeceğiz arkadaşlar ve en zor modda arkadaşlar izleyeceğiz. Bakalım kardeşimiz nasıl geçecek Ezreal Dreamer. Hadi başlayalım. Abi saldırıya geliyor. Bu nasıl bir saldırı lan? Abi çok güçlü. Ay. Oo. Bunu geçen var mı ya? Bu adam geçiyor ama. Adam turuncu ruh yapıyor. Baksana bu nasıl bir saldırı lan? Oğlum nasıl bir saldırı? Saldırı geçen adam gibidir ya. Oha. Bu ne oğlum? O ne lan? El atıyor arkadaşlar. El atıyor. Pam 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 pam. Ay. Saldırıya gel. Yeşil Crack. Oh. Oh. Evet. Şey bunun ismi neydi ya? Saldırı ismini biliyordum. Şoklar kılıcı değildi. Şoklar kılıcı mıydı? Yok. Bu ne lan? Efekt koyuyor oraya. Bomba efekti koyuyor. Onun bu gerçek mi lan? Animasyon mu yoksa bu? Gerçek. Evet gerçekmiş arkadaşlar. Kanka sen nasıl oynuyorsun ya? Kaç kaç eğitim aldın sen ya? Adam hiç hasar almadı ve ben hızlı gidiyor. Arkadaşlar biz bunu iki x izleyelim. Manyak yapalım ya. Dur. Ben bunu iki x'de izleyeceğim. Kalite. Alt izle. Video açık. Yok. Aha bak burada var. iki x'de izliyorum. Evet. Hayvan gibi saldırı ediyor. Kılıçların saldırıları. Bu hard mode ediyor arkadaşlar. Oo bu ne oğlum? O nasıl bir saldırı ya? Evet evet. Hızlı aldım bir de adam çok güzel geçiyor baksanıza. Oh wow wow. Hey dostum sakin ol. Special attack var mı acaba? Onu merak ettim. Hard modlar hep güzel bak special attack'lar olabiliyor. Oğlum bu ne ya? Oo wow wow wow. Yıldızlara bak. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Nasıl bir saldırı? Önünü açıyorsun. Onlar patlama. Önünü açman lazım sarı kalpte. Anladım. Ay çok güzel oyun. Önünü açman lazım yoksa ateş ediyor. Onlar da lazer. Lazerle yakalamış dostum. Oo wow wow wow. Bakın nasıl yapıyor ama. Oo wow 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 wow. Asgore saldırısı yapıyor arkadaşlar. Asgore saldırısı bunlar. Yok. Koşar kılıçtı.
Hard modu buna diyorlar. beş canın kaldı kanka. Oy bu nasıl bir saldırı ya? Oğlum böyle bir saldırı var mı lan? Oğlum ne oluyor? Kar ne alaka? Oğlum ben üşüdüm lan. <laughs> Oğlum adamın canına bak. Bir. Pardon bir diyorum. İki işte. Burada bir sarıyor. Hard mode. Lan bir canım var kanka. Hala ölmüyor. sıfır nokta bir canı vardı. Bak Adrian'ın saldırısını yapıyor. Ve sonra en sonunda normal saldırı yapıyor ve en sonunda da evet onunu. Oo, şimdiden bile arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir saldırı ya? Şuna bakar mısınız? Abi böyle bir saldırı yok ayında ya. Şuna bakın ya. yirmi zar. Öv, sen nasıl geçiyorsun kanka? Aa şeyin saldırı. Mafut'un sa Mafut'un şeyi bu. Mafut'un Mafut'un şeyi ne ya? Mafut'un saldırısı. Ben. Abi bu nasıl geçiyorsun ya? Hala inanamıyorum. Kılıçlar çok hızlı. Normalde hızlı. İki x alınca hayvan gibi. Hop. Umut ediyor adam. Ama hala bitmiyor abi. O kadar zor ki. Bir de oraya nasıl kaçacağım? Bunu no hit yapmak imkansız. Yapanlar bu adam. Derken adamın no hit yapıyor şu an. Oğlum sen nasıl no hit yapıyorsun ha? Ki? Ben ne oluyor satayım? Bu adam nasıl bir şey? Uf uf uf. İtem bitti. Andi'nin saldırısı mı oğlum? Bütün saldırı yapıyor bu. Nasıl bir şey lan? İşte bu gerçek arkadaşlar. Hani bütün kalpler birleşmiş ya. Gerçek saldırı yapıyor işte. Bu kimin saldırısı? Kendi saldırısı galiba, böyle bir saldırı yok. Battle modu akıyor. Bu da özel saldırısı galiba. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Oğlum burada nasıl hasar ki? Her yerden bir şey geliyor. Happy New Year mı? Mutlu, mutlu yeni yıllar mı? Mutlu yeni yıl. Öyle bir şey. Evet. Hava fişek patlıyor. Saldırıya bakar mısın abi? Bir de orada şey çıktı. Kötü bir şey çıktı. Aha geldi. Oo, wo, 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 Everyone is you attack you at the wall, you are special, you cookie, you you break you domination dedi. Ve arkadaşlar animasyon burada bitiyor. Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Paskisi geldi iş bunun. Ne zaman geldi hiç belli değil. Neyse arkadaşlar, ben bir de şeyi izlemek istiyorum arkadaşlar. Ee, Sun White Beyaz Full. Evet arkadaşlar, bir de ben bunu izlemek istiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle bir bin seksen alıyorum ve iki x alıyorum. Çünkü video çok uzun olacak bu. Evet. Evet, Sans Animation izliyoruz. iki x almaya o kadar değil ya. O kadar değil değil mi? O kadar değil arkadaşlar. Biz bir bir beş alalım. Evet, çalışın. Go buddy. Evet. Saldırıyor. Çok saldırıyor. Bunlar çok iyi. Çok sinirlen saldırılarla. Hadi bebeğim. Şu an Zoş var. Ben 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 ben. Roja yapar. Oğlum nasıl play şekli lan? Kanka nasıl play ya? Çok geçiyor bu arada. Ejderhalar. Ejderha diyorum ya diye burası. Oo, oo, bu can yaktı. Hala bıçağı bırakmıyorsun dostum. Hadi bebeğim. Hadi buna kurtul bebeğim. Abi saldırabiliyorum. Yerden duvara uba saldırısı bebeğim. Bu çok zor bir saldırı olabilir gibi. Hala pes etmiyor. Oo, artık sonunda bıçağı bıraktım kanka. Evet, ikisini izleyin. Ve Sans özel saldırısını yapıyor. Sans gösteriyor saldırısını yapıyor ama biri çok üzgün. Ve Sans tam saldırırken bir anda Chara'nın ruhu geliyor ve sonradan Sans özel saldırısını yapıyor arkadaşlar. Bakın. Oo, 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 çok güzel yapıyorsun dostum. Çok güzel olmuş bu arada animasyon. Oğlum. Oğlum dellendi bu ne oğlum? Bu ne lan? Çizime bak çizime. Çok iyi kaçıyor bu arada. Rol yapıyor. Seni öldüreceğim diyor. Ece psikopat oldu. Mobile serisinde ve Sans tam saldırırken Chara Sans elleri çıkar ve evet, hayvan gibi vuruyor. Evet, en sonunda hayvan gibi Sans onu yaparken terledi ve Sans onun yüzüne bakarken, evet, yüzü de böyle. Evet, Chara psikopattır. Bunu bilin. Evet bebeğim. Onu öldürecek arkadaşlar.
Evet, Sans uyuyor. O tembel birisiydi ama dostlarını düşünen çok tatlı bir iskeletti, evet. Evet, uyuyordu ve Sans Chara'da onu görüyordu ve kesmiş miydi? Kan. Hayır. Sans. Yoksa evet, Chara onun içinden geçmiş. Gördüğünüz gibi. Sans eline bakıyor kanlı ve ona bakarken Papyrus'u tanıyor. Yani Master'ları tanıyor. Ve sonra Sans yere oturuyor. Ve buraya normal alacağım bu arada. Hemen normal alayım. Aga be. Sans. Kardeşim öldü. <laughs> Senin lanet olsun. Evet. Buraya geçeceğim arkadaşlar. Ben üzülmek istemiyorum. iki x aldım. Bu biz çok güzel ama iki tane mal gibi oluyor. Ve Sans yok oluyor arkadaşlar. Hızlı şekilde. <laughs> Sans. Evet, devam ediyoruz. Sans yok oldu ve Frisk ağlıyordu. Sinirliydi, neden bıçakladım diye. Ama Claude'a bakıyordu ve Sans'a bakıyordu. Sans'ın üstü burada kalmıştı. Son çok sinirliydi değil mi ve bir adım atarken Chara içine giriyor. Ve sonra da bitiyor arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atın. Bu video on beş like gelsin. Bay bay.